Mutfakta neler oluyor?
Neler oluyor, neler oluyor Sahra Hanım?
Neler oluyor?
Oo, akşama menüde biber dolması var. Oh oh, hadi bakalım.
Hadi.
O zaman ben şurayı bir karıştırıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben aslında size şaka yaptım. Yiyorum.
Evet, ben de yeni öğrendim. <laughs> Anneannesinde, yani Birgül annesinde dolmayı yiyormuş ama bana söylememiş bu dana.
<laughs> Hadi göstereceğim.
Evet Sahra'cığım, şimdi biber dolmalarını alıyoruz. Ben bunları çocuklar temizledim kapaklarını.
Ben yapacağım.
Sen de mi yapacaksın? Tamam, sen de yap, olur mu? Tamam, gel kucukuma.
Aldım arkadaşlar.
Ama ters elini aldın. Sağ elimizle dolduruyoruz. <laughs>
Evet,
Neyse, hadi doldur bakalım. Şimdi Elif Gül'ü kucağıma almam lazım. Bir dakika Sahra, hemen geliyorum. Geldik şimdi, Elif Gül de geldim.
Ben de yapacağım.
Sen yapamazsın balım. Sen bunları ablaya verebilirsin, tamam mı?
Ben de yapacağım.
Şimdilik Elif Gül, şimdilik senin görevin sadece bu kadar. Mutfakta neler oluyor başlığıyla video çekiyoruz burada.
Yani ben yapacaktım.
Tamam Sahra, çok doldurdun.
Tamam, nereye koyayım?
Tamam, yanına geri koy. Birazdan tencereye dizeriz onları. Çok şu yanındakileri al kızım. Bak burada kalmışlar.
Ben de.
Biraz boşalt onu, çok dolmuş. Parmağınla böyle boşalt.
Ben de yapacağım.
Evet. Bakayım.
Ben de yapacağım.
Ay. Koy içine, koy içine koy.
Biraz. Ben de yapacağım.
Aa Sahra, bunu çok doldurmuşsun. Şöyle biraz boşaltalım. Pirinçler büyüyecek ya.
Ben de yapacağım.
Elif Gül. Lütfen ağlama, olur mu?
Ben de yapacağım.
Hayır. Hadi ver şimdi ablaya.
Ver bana.
Bu arada size manzaranın gökyüzünü göstereceğim şuradan.
Ben de yapacağım.
Bir dakika. Ne kadar güzel görünüyor güneşin batışı. Kitaplarda yok ama şurada var, çok güzel. Sahra'cığım hemen ikinciyi doldurdu Sahra. Ben size güneşi gösterene kadar ya. Bir bakalım. Evet, bu kadar yeter balım.
Çok güzel arkadaşlar.
Elif Gül yapma öyle ya. Iy. Elif Gül. Elif Gül, ver ablaya biberi.
At bak.
Evet, yakaladın. Çok iyiydi. Hadi bakalım.
Hepsi gibi şöyle.
Hadi. Dolduruyoruz, dolduruyoruz. Sahra böyle çok doldurma ama tıka basa, tamam. Birazcık boşluklar kalsın. Küçük şef iş başında.
Yeter.
Küçük şef iş başında.
Yeter herhalde bu kadar diye.
Kenarlarını temizle elinle. Aferin kızıma. Bir bakalım.
<laughs>
Buna da bu kadar yeter.
Çok güzel. Evet.
Sahra, Elif Gül ver kızım. Bu sefer yakalayamadın.
Allah.
<laughs>
Neyse, en azından içini düzlemiştim.
Yani. Evet. Bu dördüncü biberimizi dolduruyor Sahra. Keşke süre tutsaydık, yarış yapsaydık.
Herhalde. Nasıl?
Değil mi?
Nasıl yani?
Annem, yerim seni. Bakayım.
Buna da bu kadar yeter. Evet, sıradaki Elif Gül. Hop, basket.
Yıkalım.
Evet. Gitti mi?
Hayır.
Yere mi düştü? Yere mi düştü?
Hayır. Hayır.
Değil.
Yerler battı. Hayır.
<gasps> İnanmıyorum sana, her taraf bundan oldu. Dolmanın içinden olmuş her taraf. Ya Sahra. Şimdi bu oraları sana temizleteceğim videodan sonra.
Ya.
Videodan sonra oraları sana temizleteceğim.
Yo.
Sahra. Videodan sonra oraları sana temizleteceğim.
Ya. <laughs> Anne.
O annesine kıyamaz ki, temizler zaten, değil mi çiçeğim? Bak bak hareketlere bakın Allah aşkına. Siz de böyle mi yapıyorsunuz çocuklar annenize? Bize bir yorumlara yazar mısınız ya?
Yeter mi?
Bir bakalım hemen yeter mi?
Dur. Ay slime gibi çok güzel.
Evet, devam ediyoruz. Elif Gül sıra sende.
At.
Hop. Yine atamadım.
<laughs>
Olmadı. Bir daha. Yakaladı bu sefer.
Ay elim kaygan bu. Bu yağlı olduğu için, kaygan olduğu için böyle elimden kayıyorlar.
Tutamıyorsun değil mi?
Dur, dur.
Ne oldu Elif Gül?
Ama ben bayağı dolu dolu koyduğum için iki.
Bu da beni sürekli öpüyor. Bal kızım.
Yeter mi?
Bakayım.
Dur.
Çok böyle bastırma böyle. Birazcık aralık. Birazcık daha buna koyabilirsin, minnacık daha. Tamam, yeter herhalde. Şöyle bir kontrol ediyorum. Evet. Basket.
Hayır, o sana bir şey olmaz herhalde. Annem niye öyle şey?
Elif Gül.
Bekle.
Sen aşçı yardımcı mısın? Konuşamadım, mısı mısı mısına döndü yine Sahra. <laughs> Hatırlıyor musun?
Oldu mu?
Sen pizza canavarı mısı mısın demiştim. Ver bakayım. Evet, Sahra bir profession gibi.
Hadi. Hadi.
Benim yap. Buna biraz daha koy. Bu biraz büyük bibermiş balım.
Kolay yeter herhalde.
Biz 4 kişilik. Yok canım, o çok.
Bu kadar.
Biraz onun kadar bir tane daha koy.
Bir. Ah.
O çok az. Evet.
İşte.
Bakayım tekrar.
Şu kadar yeter.
Yani annelere sesleniyorum buradan. Çocuklarla böyle etkinlikler yapabilirsiniz. En azından
Yanındasın.
biraz daha koyman gerekiyormuş. <laughs>
Ah. Yeter mi?
Bu da sürekli beni öpüyor bal kızım.
Yeter mi?
Biraz daha koy Sahra bu.
Oh, şu kadar.
Ya ilk gösterdiğimi kabul etmeyerek hata yaptım galiba. Dolmadı bir türlü bu dolmadı.
Yeter mi?
Bu sefer de taşıyacak ama neyse.
Bunu alayım mı? Şimdi doldurayım mı bunu?
Evet.
Ana düşüyor sürekli.
Düşüyor mu?
İçi dolu. Bekle.
Bu arada biz başörtüsü takmayı unuttuk kızlar.
Kişiyordum.
Yemek yaparken biz her zaman...
Kişiyordum.
<gasps> Annem öpeyim bir tane. Ablaya vereceğim, bana değil. Yemek yaparken biz normalde her zaman başımıza bandanalarımızı takıyoruz.
Bugün de takmıyoruz.
Ama bu sefer unuttuk. Çünkü aslında Elif Gül'den gizli yapacaktık videoyu. Ama Elif Gül geldi. Bakayım. O yüzden zaten başta ağladı. Bu da iyi böyle. Hadi al.
Basket. Hadi iyice yağıyorum.
Hadi bakalım. Biraz hızlanın kızlar.
Tamam.
Hızlı hızlı hızlı. Bu da beni öpüyor.
Dolduruyorum.
Annem. Ben de seni öpebilir miyim? Oh.
Orada onlar öpüşürken ben yemeğin içine bitir.
<laughs> Zahra da biber dolması yapıyor biz öpüşürken. Hayır, ağzına sürmüyorsun ablanın. Şapşik misin sen ya?
Aldı mı? Şöyle yanlarını temizleyelim.
Yine öpmeye başladık. Sen şapşik misin Elif'ciğim?
Oldu mu?
Bakalım. Hemen bir test. Yok, bir tane daha koy buna Sahra.
Şu kadar yeter mi?
Biraz daha fazlalaştır.
Oy, şu kadar.
Hadi koy, göremiyorum. Koy artık, kolum ağrıdı çünkü. Dedim ya az önce sana.
Aa! Aa! Bak.
Bakayım. Evet, hadi ver ablaya. Çabuk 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 çabuk.
Hadi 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 hadi. At basketbol.
Hop, gol. Basket. Elif Gül. Basket mi attın?
Evet.
Aferin kızıma.
Oldu mu? Tuda.
Elif Gül, sen ablaya ver kızım. Bu da minnacıkmış. Bakar mısınız? Bir lokma. Babam bunu tekte atar bence.
Bence de.
<laughs> İki tane, üç tane kaldı.
Oy düştü. Bu da minik, bu da minik.
Ver bakalım olmuş mu?
Bekle, daha içi bomboş mu?
Boymuş mu? Ay, ben de ağzına kadar dolu zannettim. O yüzden ver diyorum. Haydi Sahra, haydi Sahra, haydi. Daha biber dolması pişecek. Akşam oldu, hava karardı. Biz hala yemeğimizi yapamadık ya. Çünkü misafirimiz vardı.
Kim?
Kim?
He doğru.
Evet.
Büyük anne. Ben de büyük.
Kim geldi? Kim geldi Elif Gül?
Büyük anne.
Biraz daha koyalım. Evet, anneanneleri gelmişti.
Kadar.
Evet, sohbet muhabbet ettik. O yüzden yemek yapmadık.
Arkadaşlar ben de sandım yemeği yapınca birisi gelecek.
Ha, yok. Bakalım. Evet, bir tane kaldı Elif Gül. Bunu da al anneciğim.
Şu kadar.
Yetiyor mu içimiz? Oo, çok az kalıyor galiba fazla. Doldur, doldur, doldur.
Mis gibi.
Küçük şef ya, küçük şef.
Oldu mu?
Bakayım küçük şefimize. Küçük şef buna minnacık daha, birazcık daha koy hatta. Minnacık değil de.
Şu kadar yeter.
Yeter.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Maske.
Ben mi doldurdum? Sahra mı biber dolmasını yaptı?
Bitti.
Anlayamadık. Bitti mi?
Evet.
Kalanından birazcık şunlara şöyle koyalım.
Aa.
Şöyle.
Aa.
Kalanını şöyle.
Oldu mu?
Doldurdun mu full? Onu full doldur Sahra.
Niye?
Ha?
Niye?
Tam sımsıkı olmasın ama ağzına kadar dolu olsun. Kalmasın pirinç taneleri. Şimdi ben şu pirinç tanelerini topluyorum.
Bu kadar oldu mu?
Sahra'cığım da ellerini... Oo, çok olmuş o ya. Dur bakayım.
Çok olsun dedim. Ben de çok yapayım dedim.
Yok canım, o kadar da değil yani. Burada boş olanlar var. Onları koyarız biraz. Tamam.
Şimdi ben size az daha vereyim. Şöyle yetmeyenler için alın.
Tamam. Şimdi sen onu bana ver annem. Senin mutfakta ellerini yıkamaya devam et.
Bitti.
Biz de hemen salçalı suyunu hazırlayıp geliyoruz.
Yine olacak.
Biberleri doldurduk.
Ve ellerim hep olacak.
Şimdi yine yıkayacaksın, bir şey olmaz. Şimdi tencereye diziyor biber dolmaları. Dik dik diz, tamam mı Sahra? Sakın devrilmesinler aşkım. Biraz önce yanlışlıkla büyük tencere çıkartmışım.
Bak.
Şimdi küçük tencere aldım. Şeyi de ayarladık. Domates sosu da burada. Onu da üstüne dökmek için hazır.
Devriliyor, devriliyor.
Sen dik dik bir elinle tut, diğer elinle yanına diz.
Devriliyor. Simit istiyorum.
Simit mi? Tamam, yemek yiyeceğiz birazdan.
Simit. Şöyle.
Vereceğim birazdan kızım.
Şöyle hızlıca koymaya çalışıyorum ama çok şey oldu.
Evet.
Ana devrildi.
Bakacağım. Tam bir şey olmaz. Diğerini yanına koy. Öbür taraf sepetten şeyden al yine. Tepsiden al. Hemen ona dik yanına koy. Devrilmez o zaman.
Devrildi.
Ay yapıştır onları birbirine. Pişecekler ya bunlar. Getir.
Sıkıştırdık.
Koy şunu yanına, devrilmesin.
Simit istiyorum.
Diğerini de getir.
Yok, şunu şurada koyalım. Simit.
Bu arada Sahra'nın Betül teyzesi Antalya'da büyük bir otelde aşçı.
Simit nerede? Anne simit nerede?
Onu da buradan öpücüklerimizi gönderiyoruz.
Simit nerede?
Şimdi suyunu dökeceğiz.
Simit nerede?
Dökebilir misin?
Simit nerede?
Dökebilir miyiz?
Nasıl yapacağız?
Aşkım vereceğim, bekle.
Böyle mi?
Birazcık şöyle. Tutuyorsun değil mi Sahra?
Evet. Ama çok tutmuyorum.
İçindekiler hep çıktı sanki. Çok oldu. Çok oldu. Tamam yeter, göremiyordum. Evet, şimdi ocağa koyuyoruz ve Sahra artık biber dolması yiyecek. Yerken görüşürüz. Ellerini yıka.
Arkadaşlar ben biber olmam yedim ama sadece bir tanesini yapabildim. Annem iki tane koymuş.
Evet. Tadı nasıldı?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Ne yapıyorsun ya? Öyle yemek mi yenir şapşik kız? Bu kadarı kaldı. Sonra
Kanalımızdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Elif Gül bay bay yap. <laughs>